Lan yapma. Tamam tamam abi. Aa, Splash'e gidiyorum. Bakalım bana ne? Hunger Games ananı. Bura nere lan? Ananı bura nere? Wow. Burada kimse var mı? Oha yokmuş. Ne yapacağız biz? Aa ne oluyor? Aa ateş yandı. Oğlum ne yapıyor lan bunlar? Kaçıyorlar. Biz de kaçak mı? Aa kaçak kaçak. Hadi. Aa! Kaçıyorum. Oh. Of acıdı. Oh. Bu ne lan? Ha taş. Atayım gitsin. Ananı. <gasps> Öldü. Oh iyi oldu. Neyse. Hop alayım. Oh. Lol. Çok artistim be. Adama ne olmuş? Oha adam. Adama ne olmuş lan? O ne lan? Aman boşver. Yürü git. Lol. Bakalım burada birileri var mı? Oha. Ne yapıyorsun lan? Oh. Oh. Tırmanamadım be. Bir düşüyorum habire. Çıkıyor. Ah çıkıyorum. Çıkıyor. Ne? Hey onları kıramazsın sen. Hey. Lan. Hey hey. Ok atıyor sana. Kim? Heh. Şimdi seni öldüreceğim. Oh. Ne oluyor lan? Allah Allah. Allah Allah. Kırılmıyor. Au. Gel lan buraya, onu öldüremezsin. Ay. Ay. Beni öldürürsün. He he öldürürsün beni. Aa. Haha. Ay. Ha. Hadi gidelim dostum. Hey dur bir dakika, birisi var burada. Ay okçu var lan burada. Okçu mu? Atabilsem şimdi tutturacağım. Ah. Ne oluyor? Neredeyim ben? Ah, neredeyim? Nereye geldim? Ellerim ve şuması. Aha kılıcı da burada unutmuşlar. Aa gidebilirim şimdi. Oha her yerim uzak oldu lan. Adamı. Lan sen arkadaşımı neden öldürüyor? Allah. Hayır. Ne oldu lan? Al şunu iç. Oha. Ah. Çok teşekkürler. Şunu öldüreyim. Au. Au. Oh.
Oh yeah. Tamam, onu git de öldür. Hayır. Of. Ha? Allah. Zombi. Bunu öldürmemiz gerekiyor. Sizi korurum. Ben öldürürüm onu. Oh, oldu. Aferin. Şimdi ben oraya ışınlanacağım. Hop, ışınlandım. Ben de. Ah, acıdı. Oh, kafamı vurdum. Ha, bakalım burada bir şey var mı? Aa, bir chest var orada. Hemen inip bakayım. Allah. Açayım bakalım içinden ne çıkacak. Açayım mı lan? Of, çok acımıştı. Aa, yine acıdı. Ha, onlar da kim? Onlar da kim öyle? Hayır. Ha, orada bir şey var. Onu öldür. Hayır. Hayır. Aa, oha. Lan nasıl fırladı? Dikkat et. Au. Ah, sizi öldüreceğim. Öldürmezsin. Hayır, hayır. Ah. Oh, ah. Haber ölüyorum be. Şunun altına bakayım da bak. Oo, ne var burada? Hemen alayım şunu. Ha, evet, aklıma bir fikir geldi. Bunu öldürüyor. Oh yes. Şimdi git. Sen de git lan. Ben çareme bakarım kendim. Onu öldüreceğim. Gel lan sen. Seni biliyorum ben. Ah, sen ne yapıyorsun öyle? Seni öldüreceğim manyak kel adam. Ne oluyor? Ne oluyor? Aa, gittik. Ne? Ne oluyor be? Aa. Hı? Hı, kel adam. Ah. Ah. Ne? Hadi başlayalım. Ah, kel adam seni. Ah, al, al, o ya, o ya. Ah. Ah, ben ne yapacağım ki, hiç kimse benimle savaşmıyor. O. Hı? Hay, ah, ah, ah. Ah, ah, ah. Artık beni bırakın. Ben ölüyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Hı, hı. Aa, yanıyorum. Aa, seni öldüreceğim artık, yettin sen. Hı, öldürecek misin? Evet. Ya. Oh. Merhaba.